Record diyelim. Kalem alayım. Bu arada siz de soruya bakın. Evet. Şu an soruyu net görebiliyor musunuz?
Evet hocam.
Evet hocam.
Diyor ki mevsimlerin başlangıç olarak kabul edilen tarihlerden 21 Haziran'da Kuzey Yarımküre'de en kısa gece. 21 Haziran'da arkadaşlar kuzeyde 21 Haziran'da ne dedik? Biz en uzun gündüzü yaşıyoruz değil mi? 21 Haziran kuzeyde en uzun gündüz. Arkadaşlar en uzun gündüz yaşıyorsak aynı tarihte en kısa geceyi de yaşıyor muyuzdur?
Evet.
Evet.
Yaklaşık arkadaşlar 16 saat gündüz yaşarız biz o tarihte. Kalan 8 saati de ne yaparız? Gece olarak yaşarız. Yani en uzun gündüzümüz 21 Haziran'da. Yaşarken diyor en kısa gece yaşanırken 21 Aralık'ta da en uzun geceyi yaşıyormuşuz. Yani biz 21 Aralık'ta da ne yapıyoruz? En uzun geceyi yaşıyoruz arkadaşlar. Kışın gecelerimiz uzun oluyor. 21 Mart 23 Eylül tarihlerinde ise gece ve gündüz süreleri eşit demiş. Yani bu tarihler arkadaşlar ne tarihi? Ekinoks tarihi. Tamam mı? Şekilde diyor dünya üzerindeki 3 farklı nokta K, L, M. Arkadaşlar dünya üzerinde noktalar vermiş bakın. K, L, M ifade edilmiştir. Grafik M noktasının farklı tarihlerdeki gündüz süresinin değişimini göstermektedir. Arkadaşlar şuradaki grafik M şehrinin, tamam mı? M şehrinin. Şimdi bakalım grafiğe. Arkadaşlar X tarihinde kaç saat yaşamış burası? X tarihinde şurası tarih çizgisi, saat çizgisi. X tarihinde 12 saat yaşamış değil mi?
Evet.
Arkadaşlar o zaman burası ekinoks tarihi. Yani X dediğimiz yer 21 Mart'ta olabilir, 23 Eylül'de olabilir. O zaman yani şu an kesin diyemiyorum. O zaman diğer tarihe geçeyim. Arkadaşlar bakın M güneyde. M güneyde. Güneyde arkadaşlar Y'ye bakıyorum. 12 saati geçmiş. Yani yaklaşık olarak şuraya atıyorum 12 saatten büyük bir saat gelecek. 13 saat, 14 saat, 15 saat neyse. Ama maksimum en uzun gündüzü yaşamış grafikte. O zaman burası güneyde ise Y hangi tarih olabilir?
21 Aralık.
Çok güzel. 21 Aralık. Çünkü 21 Aralık'ta güneyde yaz yaşanıyor ve en uzun gündüzün olduğu gün. Bizim tersimiz. Biz 21 Aralık'ta en kısa gündüz yaşarız. Güney bizim tam tersimiz. 21 Aralık'ta en uzun gündüzü yaşamışlar. Peki arkadaşlar, 21 Aralık'tan sonraki tarihimiz 21 Mart. Sonra T dediğimiz yer 21 Haziran ve en kısa gündüzü yaşıyorlar.
21 Haziran.
Bakın çünkü onlar kış yaşıyor o tarihte. Peki arkadaşlar X dediğimiz tarih ne olacak? 23 Eylül.
23 Eylül.
Çok güzel. Şimdi sorulara cevap vereceğiz. Buna göre diyor X tarihinde L noktasına, L noktası tam ekvator üzerinde arkadaşlar. X tarihi 23 Eylül. L noktasına güneş ışınları öğlen saatinde dik düşer. Doğru mudur?
Doğru.
Doğru.
Çünkü 23 Eylül'de ekinoks tarihi ekvatora ışınlar dik düşecek dedik. Devam edelim. Y tarihi 21 Aralık'mış arkadaşlar. 21 Aralık. Y tarihinde K noktasında kışın başlangıcıdır. K noktası kuzeyde mi? Yani biz miyiz?
Evet.
Evet. 21 Aralık'ta biz kışa başlıyor muyuz? Evet.
Evet.
O zaman bu bilgi de doğrudur. T tarihinde T arkadaşlar 21 Haziran. 21 Haziran'da M noktasında, M güneyde, 21 Haziran'da M noktasında kış yaşanır. Şimdi 21 Haziran'da biz kuzeydeyiz, yaz yaşıyoruz.
Doğru. Yaz yaşıyoruz.
Güney ne yaşayacak? Kış yaşayacak değil mi?
Kış.
O zaman bu da doğrudur. Cevabımız ne? Denizli. Anlaşılmayan bir yer var mı?
Yok hocam.
Tekrar çözmemi isteyen var mı? Herhalde sorun yok. Geçiyorum o zaman. İkinci soru. Evet, ikinci sorumuz geldi. Arkadaşlar sorular birazcık uzun. Çünkü birkaç yani sınavda da uzun gelebiliyor sorularınız ama çok zorluğu yok. Yeter ki böyle hani bıkkınlık olmasın. Bu çok uzun sorun falan sakın demeyin. Yavaş yavaş sakince okursunuz. Şimdi soruya bakalım.
Mevsimlerin başlangıç olarak 4 önemli tarihi bulunur. 21 Haziran'da Kuzey Yarımküre'de yaz mevsimi başlarken en uzun gündüz, en kısa gece yaşanır. Aynı tarihte Güney Yarımküre'de bu durumların tam tersi yaşanır. Aşağıdaki dünyanın güneş etrafında farklı konumları ve öğrencilerin yorumları belirtilmiştir. Arkadaşlar tarihleri vermiş. Zaten tarihlerden kolay. Ne demiş? Hülya, Emrah, Taylan, Sena bir şeyler söylemişler. Öğrencilerin yorumlarına göre aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur arkadaşlar? Şimdi tek tek bakalım. Hülya ne demiş? Dünyanın 2 ve 4. konumunda. Arkadaşlar dünyanın 2 ve 4. konumunda. Şu ikinci konumu, şu dördüncü konumu. Konumunda güneş ışınları ekvatora dik olarak gelir. Dünyanın her yerinde gece ve gündüz süreleri eşit olur. Arkadaşlar 2 ve 4. tarihler 21 Mart, 23 Eylül mü?
Evet.
Bu tarihlerde ekvatora ışınlar dik olarak gelir. Ve arkadaşlar tüm dünyada gece ve gündüz süreleri ne olacak? Eşit olacak. O zaman Hülya'nın ifadesi doğru. Emre'ye bakalım, Emrah'a bakalım. Dünyanın üçüncü konumunda iken, üçüncü konum şurası, 21 Aralık tarihi yani. Güneş ışınları N noktasına dik açıyla gelir. N noktası güneyde arkadaşlar. O zaman bu tarihte arkadaşlar buraya dik gelir. Çünkü 21 Aralık'ta güney yazı yaşıyordu. Güneş ışınları dik gelir. Dik açıyla gelir. Tamam. Birinci konumda iken L noktasına dik açıyla gelir. Birinci konum neresi? Şurası arkadaşlar. Birinci konum çıkmamış. Burası arkadaşlar. Burada da L noktasına diyor. Yani buranın da kuzeyine. Hangi tarihte? 21 Haziran'da. Dik gelir. Doğru mudur? Emrah söylediği de doğrudur arkadaşlar.
Doğru.
Devam ediyorum. Taylan, verilen noktalar arasında bir cismin gölge boyunun en uzun olduğu yerler. Bakın arkadaşlar, gölge boyunun en uzun olduğu yerler. Yani bu güneşi az alan değil mi? Güneşi az alabilen. Çünkü güneşi dik açıyla 90